Cabir bin Abdullah, Hazreti Ali radıyallahu anh, Ali bin Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'tan, Muhammed bin Hazreti Hasan radıyallahu anh'tan, İmam Muhammed Bakır aleyhisselam'dan rivayetle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hazreti Mehdi aleyhisselam çok adil, çok adaletli bir komutandır. Tüm arzın, tüm arzdaki insanların ve bütün müminlerin, Müslümanların komutanıdır. Allah Celle Celaluhu'nun arzındaki tüm insanlar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın emrinde olacaklardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bütün şer ve küfür ordularını yerle bir edecektir. Onları yerin dibine batıracaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ordusuna, ashabına, mücahitlerine emir verecektir. Ve Hazreti Kaim Mehdi Aleyhisselam ve yakıcı ordusu ehli küfür ile savaşacaklardır. Hazreti Kaim Mehdi Aleyhisselam ve askerleri, ordusu her daim muzaffer olacaklardır. Hazreti Kaim Mehdi Aleyhisselam ve yakıcı ordusu ehli küfürü, kafirleri, müşrikleri yok eden en yakıcı, en kahredici, onlara en şiddetli azap edici ordu olacaktır. Hazreti Kaim Mehdi Aleyhisselam kafirlerin, müşriklerin ve kendisine karşı çıkan Yahudi din adamlarının kafalarını Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te, kutsal mukaddes kayanın üzerinde kesecektir. Onların boyunlarını vuracaktır. Onların başlarını gövdelerinden alacaktır, koparacaktır buyurmuştur. Kaynak İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam, Biharul Envar, cilt elli üç, sayfa on altı.